Merhabalar arkadaşlar.
Etkinleştirmek için iki
Ben Muhammed Budak. Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bu kanal önceden ortak hilelerdi. Aranızda bilen arkadaşlar da vardı, bilmeyen arkadaşlar da vardı. Bu kanalı biz J7 eğitimi diye değiştirdik arkadaşlar. J7 eğitimi kanalımızda Android'de TalkBack, yani J7 TalkBack olarak J7'de TalkBack nasıl kullanılır ve diğer tüm ayarlarla birlikte hep bunları anlatacağız.
uygulama,
Hadi videoya geçelim. Bugün sizlere TalkBack nedir ve nasıl kullanılır onu öğreteceğim. TalkBack nedir ve nasıl kullanılır arkadaşlar? TalkBack aslında görme engellilerin kullandığı bir programdır arkadaşlar. Görme engelliler bu programı kullanırlar. Ve çok da işe yarar bir program. Her işinize yarayabilir yani. Şimdi bazı bilmeyen arkadaşlarımız da var içimizde.
İnternet, uygulamalar,
Bunu sadece sürükleyerek kullananlar da var. Ben sürükleyerek de kullanıyorum normal şekilde. Ben ama bugün sizlere sürüklemeden kullanacağım. Bir dakika.
Uygulamalar, Samsung Hediyeli, Gmail, Google Earth, Hesap, App, Chrome, Drive, Google, Chrome, Drive, Samsung, ayarlar,
Buradan ayarları bulalım. Ayarlara giriyoruz arkadaşlar.
bağlantılar, yazdırma, konum, uçuş modu, bu, konum, cihaz, diğer ağlar, sesler, sesler, cihaz, uçuş modu, yaz, sesler ve bir, cihaz, diğer, yazdırma, diğer ağlar, cihaz,
Şimdi buradan erişebilirliği bulalım. Evet arkadaşlar, biz şeyli kullanalım şu anlık.
arama, uygulama, kişi,
Çünkü onun için de ayrı bir eğitim yapacağım arkadaşlar.
sistem, dil ve giriş, tarih, ultra, P,
Erişebilirliğe giriyoruz arkadaşlar.
erişilebilirlik, yukarı git.
Bunu şu an açamayanlar ayrısını da söyleyip açtırabilir gören birine.
Etkinleştirmek için iki kez dokunma.
Şimdi erişebilirliğe giriyoruz.
Diğer, ara, servisler, talkback,
Buradan servisler diyoruz. Veya görme. Yani bu J7 için zaten.
talkback, yukarı git. Açık, ayarlar,
Şu an ben J7 için gösteriyorum. Ayarlar. Buradan açabilirsiniz.
sürüm 7. 2,
Bakın şuradan. Bakın.
açık, anahtar,
Açabiliyorsunuz bunu. Ayarlar diyoruz.
ayarlar, sürüm 7.
Bakın şimdi ben size bir rahatlık göstereceğim arkadaşlar.
2. 0,220 milyon 693, konuşma, sesli, sesi, medya ses, ses, sesli, ses, gezinme, listeleri, bir kez dokunarak, içerik,
Bu rahatlık ne diyeceksiniz şimdi göstereceğim. Bekleyin. Şu an titriyor arkadaşlar, değil mi bu?
Sesli, titre, diğer, kapa, sesli, ses, ses, kapalı.
Titreşim. Bakın şu an titremiyor. Şimdi bunu da kapatalım.
Sesli geri bildirim, kapalı, anahtar.
Şimdi artık bunu bu şekil kullanabilirsiniz.
Etkinleştirmek için iki kez dokunma.
Şimdi gelelim diğer özelliklere.
Titre, di, kesin, yakın, ayrı, metin, konuş, metin okuma ayarları.
Bu metin okuma ayarları. Bu da işimize yarıyor. Bu metin okuma ayarları her telefonda olur.
Tercihli TTS motor, üst bilgi, listede.
Tercihli TTS motoru. Sizde burada Samsung'da olabilir. Bu Google metin okuma motorunu yüklemeyi gösterelim sizlere.
Google, işaret, metinden genel, üst, metin, işaretli, radyo, Google, işaretli, işaretli,
Ayarlarını yapmak istiyorum. Bakın burada Samsung olur.
Google met, işaret, met, genel, üst, konuşma hızı, met,
Bu Samsung'u da ayarlayabilirsiniz. Şimdi gelin sese. İlk baş ben şu sesi kullanıyordum arkadaşlar.
çok yavaş, list, konuşma, çok, konuşma hızı, genel, üst, konuşma hızı, bir örnek, bu bir Türkçe konuşma sentezi örneği, konuş,
İlk başlattığımda. Şuradan bir örnek dinleyelim. Ama şimdi bunu kullanmıyorum.
bir örnek dinleyin, S,
Şimdi ikinci aşamanız artık bunu bir ay kadar veya bir
işe, yavaş, işe, konuşma hızı, liste dışında,
gün veya bir hafta boyunca bu şekilde kullanın. Bir hafta boyunca şöyle kullanın.
işe, yavaş, konuş, bir örnek dinleyin, ses sen, bu bir Türkçe konuşma sentezi örneğidir, konuş, konuş, çok, işaretli, yap, normal, değiştirmek için iki kez dokunma.
Normal, yavaş yani bu şekilde. Biraz daha iyi. Şimdi bir şuna bakalım. Bir dakika. Normal.
Bir örnek dinleyin, konuşma hızı, metnin seslendirildiği hız, konuşma hızı, çok yavaş, hızlı.
Normal. Bir hafta normal. Normali de gördük. Hızlı diyoruz. Sonra bunu kullanacaksınız.
Bir örnek dinle, konuş, bir örnek dinleyin. Bu bir Türkçe konuşma sentezi örneğidir.
Sonra bunu kullanacaksınız.
Konu, çok yavaş, normal, işaret, çok az daha hızlı.
Çok az daha hızlıyı kullanacaksınız.
Konuşma hızı, metnin, bir örnek,
En son bakın arkadaşlar. Bunları da kullanabilirsiniz artık.
İptal, en hızlı, aşırı hızlı, çok hızlı, çok daha hızlı, işaretli, çok, çok daha hızlı, çok hızlı.
Bu çok daha hızlıyı, çok hızlıyı kullanın.
Değiştirmek için, aşırı hızlı.
Aşırı hızlıyı bir sene veya bir sene olmasa değil 2 ay sonra falan kullanın.
Değiştirmek için iki kez dokunma.
En hızlıyı da 3 ay 4 ay kadar sonra kullanın.
En hızlı. Değiştirmek için iki kez dokunma.
Talkback'i alıştığınızdan sonra bakın en hızlı bu şekil.
Konuşma hızı, metnin seslendirildiği, genel üst bilgi.
Ben böyle kullanırım genelde zaten.
Konuşma hızı, metnin seslendirildiği hızdır. Bir örnek dinleyin, ses sentezini kısa, konuşma hızı, bir örnek dinleyin, ses, bu bir Türkçe konuşma sentezi örneğidir.
Bazen. Evet, işte bu kadar arkadaşlar.
Konuşma hızı, genel üst bilgi. Metinden, işaret, Google, metinden ses, varsayılan dil durumu, bir örnek dinleyin. Konuşma hızı, metnin seslendirildiği, bir örnek, varsayılan dil durumu, Türkçe, Türkiye.
Buradan varsayılan dil durumuna bakalım. Buradan siz İngilizce mi?
Metinden sesi seçelim. Tercihli TTS motoru, üst bilgi, listede.
Bakın bir dakika.
Google metin konuşma motoru. İşaretli, metinden, genel üst bilgi, konuş, bir örnek dinleyin, ses sentezi, varsayılan dil durumu, Türk.
Metinden sese seçenekleri liste dışında. Tercih listesi motoru üst bilgi listede. Metinden sese seçenekleri liste dışında. Varsayılan bir örnek dinleyin. Metinden konuşma motoru ayarlarını aç.
Türkçe, sizde burada İngilizce olursa eğer,
İşaretli. Metinden konuşma motoru ayarları. İşaret. İşaretli. Metinden.
yani Türkçe olmaz büyük ihtimal bazı telefonlarda.
Genel üst bilgi. Konuşma. Bir örnek. Varsayılan. Metin. Bir örnek. İşaretli. Metin.
Zaten çoğu insan bu şekilde kullanır bunu.
Varsayılan. Bir örnek dinleyin. Ses sentezinin kısa sunumunu oynat.
Şimdi diğer şeylere geçelim. Sizin için ben
Ayrıntı düzeyi listede. Yakınlık sensör. Ayrıntı düzeyi.
bunları ayarlarsınız.
Titreşimli geri bildirim. Diğer geri bildirim.
Diğer derslerimizde göreceğiz bunları.
Titreşimli geri bildirim. Diğer geri bildirim. Kesintisiz. Ayrıntı. Metin. Konuşma.
Şimdi bugünlük videomuz bu kadardı. Daha fazla video için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız.
Ana sayfa ekranı. Facebook. Etkinleştirmek için sesi basılı basmak için sesi Uygulamalar. Etkinleştirmek için iki kez dokunma.
Hoşçakalınız.
Talkback askıya alındı.
Bir dakika. Videoyu durdurayım arkadaşlarım.
Talkback devam ettirildi. Durdurmak düğme.